Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Name or Die oynuyoruz. Arkadaşlar, bu oyunun amacı e, bize bilgilendir bize bilgi verecekler. Bu bu bilgiyle ilgili bir marka yazacağız. Bu markayı yazacağız ve karşıdaki ta- karşıdaki oynayanlar bir takımın tarafına geçecekler. Sonra mavi takım ve kırmızı takımdan üzere oluşmak olarak bunlar birbirleriyle savaşacak arkadaşlar. Şimdi Ömer'le birlikte Name or Die oynuyoruz. Ömer.
Yani ben çıkamadım hiç bu oyunda neredeyse. Neymiş? Sık sık aşırı kalabalık olan bir yerin adını söyle. Bu ne?
Arkadaşlar habire Rusça şeyler çıkıyor. Ben Donald Duck'a geleceğim.
Ben de. Bu da İngilizce anlam.
Oyunu Türk iş yapmışız zaten.
Bu da İngilizce pek anlayamadım.
Baksanıza abi, adam Rusça bir şey yazıyor. Herkes onun tarafına geçiyor. Olmaz ki.
Ben Rusça'ya geçeceğim öbüründe. Dondurucu beni.
Aha, aldım lan hepsini.
Nasıl aldın ya? Öleceğim galiba.
Yo.
Son bir kişi kaldı.
Ya gel buraya, kaçma ya. Heh, aldım.
Kazandı.
Arkadaşlar kazandık. Ve şimdi kim çıkacak? Ömer ben mi, başkaları mı? Evet, başkaları. Şu Maria denen kız çok iyi oynuyor.
Demir çıkamıyorum. Demir çıkamıyorum ya.
Bir kere tavana kadar uçmuştuk, hatırlıyor musun?
Evet. Gel bir daha uçak.
Aa bak yine uçtuk. Aa uçtuk. Aa, ben Rusça'ya gideceğim ya.
Ben de. Bir de bu sefer de İngilizceye gidiyorlarmış.
Üstüm mavi renk ama niye kırmızıya gittim? Baksana herkes. Ana tek kişi. Evet, nereye kaçmayı düşünüyorsun?
Gelin ya, boşuna kaçma.
Aa, ben öldürdüm.
Sen öldürmüşsün.
Bana geldi. on beş para. Kaç param var?
iki yüz, iki yüz yirmi beş. Aa, ben geldim. Karşıda da sen varsın.
Abo, nasıl şansın? Arkadaşlar şans olduysa videoyu beğenip e, kanala abone olmayı unutmayın.
Vampirlerle, vampirlerle ilişkili bir şeyin adını ver. Ben buldum.
Ben de çıt çıkartmıyorum. Fermuar kapalı arkadaşlar. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kanalın bildirimleri, bildirimlerini de açmayı unutmayın.
Çıkmış mı benimki?
Frozen Lake ne lan?
Ben yazmadım ki. Yarasa yazdım.
Ben de yarasa yazdım.
Sen yazdığın için bana bana gelmemiş.
Frozen Lake ne lan?
<laughs>
Aha evet evet.
Ya sen yazdığın için ben kaç.
Kaçma. Gel buraya.
Gelmeyeceğim oraya. Aha öldüm. Hello beni öldürdü.
Gel buraya, kaçma. Öldürdüler. Ya ben niye bu bıçağı aldım? Değiştir şunu.
Sen bıçak mı satın aldın?
Arkadaşlar yeni paramı şu bıçağa biriktireceğim galiba.
Ben şunu, şunu mu?
Halenci Lav. Büyük ihtimalle şu Lao'ya gideceğim. Ana uçtuk biz lan.
Ya ben izlemede kalmışım bıçak almaya.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta ücretsiz verilen beş efsanevi star ödülünden e, ne çıktığını da yorumlara yazmayı unutmayın. Ömer ben şeye geçtim.
Kutular geri geliyor.
Evet arkadaşlar, saat altıda Brawl Talk açıklama yapacak. Bilmeyenler için bilginiz olsun.
Ama
Lan sen hangi takımdasın?
ya ben şu izleme şeyinde kaldım. O yüzden seçemedim takım. Öldü.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. beş efsane star hediyesinden neler çıkarttığınız yorumlara yazmayı unutmayın.
Bu ne yazmış be?
Kırmızı kazandı ya.
Ömer, Ömer insan haini diyor.
Of, bu ne? Ömer vatan haini mi?
Ya ne alaka ya?
Ben bunu report edeceğim, bekle. Hello Box Money.
Vatan haini falan değilim ben.
Dur.
Ettim mi?
Gönderdim.
Kangal'a geldim ben.
Kankala geleceğim ben de.
Karşıdaki kişi ne yazmış?
Aha.
Pay atmış.
Siz şimdi yani yemediniz mi? Dış etkenler de hızlı koşma. Geber.
Ya ben niye hızlı koşuyor?
Dış etken.
Ya gel buraya Bella.
Ya bunu hasar almıyor, bu ne ya?
Aa, öldürdüm ben bir kişi. Gel buraya. Öleceksin zaten, uğraşma bu işle.
Ya neden kaçıp uğraştırıyorsun bizi ya?
<laughs> Öleceğini bile bile kaçıyor. Aha, öldürmüşler.
Al öldü. Ya bu Varden denen çocuk çok öldürdü.
Bana vatan haini yazdılar.
Biri sana Ömer kes yazdı.
Ki
Ömer bir şey demedi ki.
kafanı kırarım mı yazsam?
<laughs> Ed Sheeran'ın bir şarkısını ben biliyorum.
Ben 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 şa-
Shape of You. Abi ya ben çıkacaktım bunda. Shape of You. Abi Shape of You çıkar inşallah da herkes Shape of You'ya girer.
ben Çince'ye gideceğim.
Yok, Afterglow. Ed Sheeran'ın vardı sanki Afterglow diye.
Ben
Tam emin değilim de. Arkadaşlar yorumları yazın, Ed Sheeran'ın Afterglow diye bir şarkısı var mı diye merak ettim gerçekten. Abi, abi bu ne ya? Ya böyle bir saçmalık mı olur?
buradayım. Beni öldürüyor.
Allah.
Ben öldürdüm.
Ömer doğrama yaptık kırmızılara karşı.
Öldürdüm ben bir kişiyi de.
Ben iki üç kişi öldürdüm bu arada.
Ben de ben iki kişi öldürdüm.
Arkadaşlar kimin kimi öldürdüğünü tam göremedim de kaç kişi öldürdüğümü bakın. Biri, bir kişi öldürdüğümü gördüm ama.
Ben iki kişi öldürdüm galiba. İki üç kişi öldürdüm. Bir, bir değil ama. Aa, sen güzel.
Abo.
Ben sana geleceğim. Ama güzel yazarsan. Yazmazsan gel. Bir pizzanın üstünü adlandır.
Sucuk.
<laughs> Sosis.
Ne alaka?
E sosis de değil mi?
Ay sosis var da sucuk daha var. Gerçi mantar da olur.
O Cücük.
Oğlum kan altı aca ne lan?
Ben oraya gidiyorum kana.
Ya.
Şaka.
Hı hı. İstediğin yere git. Sucuk yazdım ve herkes buraya gelecek.
Bir de bir oh, iyi ki, iyi ki gitmemişim.
Bak.
Görüşürüz. Elif e, doğrama yapıyor.
Oo. <laughs> Geberdi direkt.
<laughs>
Sucuk yazdım, herkes buraya geldi.
Elif orada doğrama yapıyordu.
Kim?
Elif.
O kim lan?
Elif var yani buradaki.
Ha.
Aa, şey
Ha şuradaki kız, tamam.
Ben bir kılıç almayı düşünüyorum. yedi yüzlüğü mü alsam?
Elf şaka ne lan?
Bin alacağım.
Arkadaşlar bu server çok çılgın.
Bir giyim markası adlan.
Sonra Puma'ya geleceğim.
Ben de bu.
Arkadaşlar yakında canlı yayın açabilirim. Haberiniz olsun.
Bence Nike da en iyisi Nike ya.
Ne yazdı abi? İlla Rusça yazmaya niye inat ediyorsunuz ya? Ömer öldürdü.
Aferin bana.
İlla inat ediyorlar Rusça yazmaya ya.
Kanka Puma Türk markası mı? Türk markası.
Ne?
Kanka Puma Türk markası mı yazdı?
Ne kurtu oğlum?
Türk demek istemiş herhalde.
Yok ku, ku, kurt. Hani Puma'nın logosunda kurt var ya. Ama Puma'nın kendisi bir hayvan.
Ya o Puma, Puma'nın
Puma diye bir hayvan var. Puma'ya kurt değil yani. Köfteci Yusuf mu? <laughs> Köfteci Yusuf.
ne diyorsun?
Biliyorsun değil mi Köfteci Yusuf'u?
Abim orada zehirlenmişti.
Yemin et.
<laughs> Yemin ederim.
<laughs> Lan ne alaka? Abi Köfteci Yusuf'a niye geliyorsunuz?
Neyse biz bunu Ya bu ne? Herkes niye bu silahdan almış? Herhalde Erkan'ın amacı o. Ha beni çekti bu. Beni lazere çekti.
Heh, kazandık.
Kazandık, yaşasın.
Sakılı kaldı da. Hı hı.
Çok üstüne gitmişler baya. En, bence en iyisi, en iyisi Burger King ya da K F C.
Ya yine ben çıktım. Ayran mı? Parti vermek için bir neden. Doğum günü.
Hmm, evet doğum günü, en iyisi doğum günü. Aa karşıdaki yazmış, başka bir şey yazacağım. Bayram.
Yemin et.
Evet bayram yaz. <laughs> Biraz saçma olur ya. Evet.
Mecbur. Ya abi ya ben senin yazacağın şeyi ya.
Doğum gününe gidiyorum.
Abi herkes doğum günü gelecek ya.
Bayrama da giden olmuştu bari.
Ya oğlum ne gelecek, bayram partisi mi olur?
<laughs>
<laughs> Herkes buraya gelmiş.
Ya ne yapayım ya?
Ömer gel buraya kardeşim.
Ben gidiyorum ya, oyunu bırakacağım.
Hem bayram yaz diyor, ben öldürdüm seni bu arada. Hem bayram yaz diyor hem de gidiyor doğum günü tarafına gidiyor ya. Böyle şey mi olur?
<laughs>
Hem bayram yazıyor hem de karşı tarafa gidiyor.
Onun şansına tüküreyim.
Anlamadım ya.
Aa ben çıktım.
Aa sen çıktın. Sana yaz diyeceğim şeyi yaz ama istersen.
Aferin bana, ben çıktım. Bir ünlü aktörün ismini söyle. Herol Pap.
Ee, Drak, Drak, Drak.
Drak. Drak.
Tıheroç diye yazılıyor.
Nasıl?
Kemal Sunal. Kemal Sunal sikerim sizi dedi.
Bunu da yazdım ben.
Drak. Hayır oğlum ne alaka, öyle yazılmıyor. Tıheroç diye yazılıyor.
Neyse görür anlarlar.
Mal mısın oğlum? <laughs> Drak ne? Yoğurt mu?
Bana
Karşı taraf yoğurt demiş. <laughs> Ay ben senin yazacağın şeyi. Bir de herkes yoğurda gidiyormuş. <laughs>
Yoğurt.
Lan mal mısınız? Yoğurda niye gidiyorsunuz?
Yoğurta gidiyor.
Aa yine aynı etkinlik.
Yoğurt ne be? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çektim seni.
Aha birini öldürdüm.
Hamsi koydum tavuk.
Hı. <laughs> Başladı oynamaya.
<laughs> Gelin. Aa!
Lan ben abi ya. Hepsi çek, bunlar pro oynuyor.
Kaybettim. Ya kaybettik da.
Inga ınga.
Komik mi?
Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu neymiş? Kimler çıkmış? Varden Peki. Varden sen ya.
Arkadaşlar can
Ya yazarın ismini söyle. Ben buldum. Mehmet Akif Ersoy.
<laughs>
<laughs> Olmaz mı?
Tevfik Fikret.
Olmaz mı?
Pıç yazmış lan.
Etme lan.
<laughs> Piç yazmış. Abi pıç ne? Kemal Sunal mı? Kemal Sunal yazar mı? Mal mısın? Valle.
Vallahi, vallahi kim?
Valle'ye gel ya.
Bir de
Abi Kemal Sunal yazar mı?
Sunar'a gidiyorlarmış bir de herkes. Ama şey,
Ama gidecekler. Baksana abi bu ne?
kelime değiştirme yok. Aa, bir de bizim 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 oyuncu bir de bizim oyuncu oyundan çıktı.
Aga süper sağlık.
Tutamıyor be. Gelin lan buraya, doğrama yapacağım. Ya yapamayacağım. Can doluyor mu?
Abi. Kaç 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 kaç.
Can doluyor mu?
Abi illa kaçan tarafı kovalıyorlar ya.
Ya ben e, saçma olana gideceğim.
Lan. Birini ben öldürdüm, biri de beni öldürdü.
He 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 he'yi öldürmüşsün.
O nasıl isim lan? Ay bu ne?
Sen.
Herkesin parçaları duruyor.
<laughs> Herkesin parçası orada.
Gördün mü?
Evet.
Oyun biraz kasıyor sanki.
Bu ne lan? Arap'tan Ders Pro.
Başkent olmayan bir şehrin adını verme.
Hazreti Muhammed yazar değil.
<laughs> Başkent olmayan bir şehrin adını verme.
Başkent İstanbul.
Dort mu? Şey ya.
İzmir.
<laughs> Ne?
La bu ne? O, o ne?
Şey yazacağım.
Ben maviye gitmem ben.
Ben çıksam şey yazardım. Leipzig.
Çocuk küfür etti.
Kulüp sandviç mi?
<laughs> İçine gidiyorum ben.
Ay yalnız ben kulüp sandviçe gittim.
Ben de. Oha. Herkes
Gelin bakayım buraya çocuklar.
Selamun aleyküm kardeşim. Doğrama yapıyoruz biz.
Ben öldürdüm bunu.
Evet sen öldürdün. Çok
Ha, bu çocuğun öldürdükleri piksel parçaya ayrılıyor.
de. Bekle kulağına bir şey diyeceğim. Canım benim full.
Öldürdük herkesi.
Ben de öldürdüm bir kişiyi.
Evet arkadaşlar, artık son turumuza girelim ve videoyu bitirelim.
Kaç liran var senin?
Ne kaçtı? Ha, üç yüz yetmiş beş.
Benim de üç yüz altmış beş.
Oo.
Yakınız.
Bir tatili adlandır.
on lira var.
O ne lan, ne alaka? Yaz, <laughs> yaz tatili.
Bir tatili adlandır. Yaz tatili.
Kurban Bayramı <laughs> yaz.
Bu ne lan?
Summer Holiday. Her ikisi de aynısını yazdı.
Ya.
Summer Holiday. Biri yaz tatili yazdı, öbürü İngilizcesini yazdı.
E işte ikisi de aynı.
Ben Türkçesine geleceğim.
Ben Türkiye gittim. Oha.
Oo, gel buraya. Gelin buraya.
Gel buraya.
Gel buraya, gelin buraya.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Varyan öldürdü. Yaşasın. Gel buraya Game.
Hi hi.
Kazandık.
Ömer gel. Bu videoyu burada bitirelim. Gel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lan sen mi çıktın?
Evet.
Arkadaşlar o zaman bir tur daha oynayalım, öyle kapatalım mecburen.
Bir spor olayına adlan.
Böyle bir şey oldu.
E ne yazabiliriz?
Futbol, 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 futbol. Sakatlık yaz, sakatlık. Ayran içerim seni.
Sakatlık. Ya niye çıkmadı?
Sakatlık. Ronaldo mu?
Ya benimki çıkmıyor.
Sheep diyor. Ne alaka lan?
<laughs> Ne alaka ya?
Ben Ronaldo'ya gideceğim.
Sakatlık yazıyorum gidiyor sheep yazıyor bende.
Belki İngilizcesidir. Aha Ömer gelin buraya. Gelin buraya.
Ya.
Gelin buraya.
Bismillah. Ya şu- Sıktırdım kafanızı şimdi.
Bir sonrakinde de videoyu kapatırken ben çıkıyormuşum.
<laughs> Şanslısın.
Ya Ömer sen hızlı koşuyorsun. Ben öldürdüm seni. <laughs>
Aferin sana.
Aferin bana. Hehehehe gel buraya. Evet. Hemen videoyu kapatalım. Bak. Gel. Gel. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Lan bu ne? Abi şaka gibi. Böyle şey mi olur? Al Cinderella.
<laughs>
Ya şaka gibi ya.
Öbüründe de ben çıkıyormuşum.
Abi böyle bir şanssızlık olamaz ya.
Ay.
Şaka gibi.
<laughs> Tam bitiriyoruz videoyu.
Kakatayla kim lan? Cinderella yazdım ona gel.
Bak beni gördün mü?
Yo.
Ya ben önünde zıpladım. Oo.
Abo, gelin buraya. Kakatayla kim lan?
Sensin lava. Ben lavayı çok seviyorum.
He. Lan abi öldüm ya. Çektiler beni. Çektiler beni, çektiler.
Kazanmışsın.
Hadi gel videoyu bitirelim artık. Gerçekten çok canım sıkıldı. <laughs> Gel şuraya. Arkadaşlar evet videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Hadi.